Arkadaşlar size bir ses dinleteceğim. Bunu zaten bileceksiniz. Bu şarkıyı biraz farklı hale getirmek ister misiniz? Tamam. Şimdi tekrar bakın. Bunda hiçbir yalan yok. Siz de isterseniz uygulama indirip yapabilirsiniz. Sanki biraz tanıdık gelmedi mi buralar arkadaşlar? Bakın. Bunu şimdi ben belli bir düzene sokacağım ve ne yaptığımı göreceksiniz. Bakın. Gördünüz mü? Sıfır. Şimdi bu kendi kendine hızlandırıyor. Bunu sıfırla dersem de bir şey olmayacak. O yüzden hepsini geri alıyorum arkadaşlar. Şuradan özel tıklıyorum. Demin aldığım bilgileri burada kullanacağım. Daha iyi olsun diye. Ay, özel değil. Normal. Şuradan üç yapın. Hmm. Evet, düşündüğüm gibi olmadı. Sadece denemiştim zaten. Arkadaşlar sadece şey yaparsanız oluyor. Kavise geliyorsunuz. Özele tıklayın. Hemen yanlışlıkla şeyden yaptığım için temposu bozulmuş. Şuradan aynı hizaya sokmaya çalışın. Şu hizada olacak şekilde. Çok şey olmasına gerek yok. Benim yaptığım gibi olabilir. Biraz şey oldu benimki de aslında. Bakın şurada bir hafif yamukluk var.
Bu kısmı çok seviyorum. Dın dın dın. Dın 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 dın. Bakın şu kısmı çok. Bayılırım bu kısma. Dın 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 dın. Ya ya keşke bir dakika, ben bu kısmı uzatabilirim. Neyse, bunu ben şimdi kapatıyorum. Yalnız burada genellikle CapCut'ı kullanmıyorum. Sadece deniyorum. Böyle gizemleri çözüyorum. Şimdi ben buraya şunu alayım. Karşı. Bu biraz daha hızlı olmuş demek ki de. Neyse boş verin. Çok da önemli değil. En azından kötü son müziği oldu, yeter. Bakın. Şimdi ben bunu düzenle böleceğim. En sevdiğim kısmı ayıracağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar, görüşürüz. Bir bulamaç gerçekten öldü, yalan söylemiyorum.